İzmir Büyükşehir Belediyesi karakılçık buğdayını üreticiden yedi liraya alacak. Kaybolmaya yüz tutmuş karakılçık buğdayı İzmir'in bereketli topraklarıyla buluşmaya devam ediyor. Başka bir tarım mümkün diyerek çalışmalarını sürdüren İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından Ödemiş'te karakılçık buğdayı ve saz çavdarı tohumu dağıtımı yapıldı. iki bin dokuz yılında bir avuç tohumla başlayan proje ile kırk ton karakılçık tohumuna erişildi. kırk ton tohum bu sene tekrar toprakla buluşuyor. dört bin arazi bir dahaki yıla kırk bin dönüm arazi olacak. Büyükşehir Belediyesi, Baysan Anonim Şirketi dağıtılan tohumlardan alınan ürün karşılığında Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından verilen fiyatın üç katı yani yedi liradan alım yapacak. Ödemiş'te elli üreticiye dağıtılan tohumlarla üç yüz dönüme yakın bir alanda işlemeleri sağlanacak.
Biz Baysan A Ş olarak Sayın Başkanımızın yine e, talimatlarıyla Tohum Birliği'nin açıkladığı fiyatın üç katını alıyoruz neredeyse. Bugün verilen tohumları e, baharda, hasatta yedi liradan alacağız. Bunun da müjdesini şimdi buradan vermiş olalım. Çok teşekkür ediyoruz katılımlarınız için. Çok e, önemsediğimiz bir proje. Atalık tohumlarımız bizim için çok kıymetli. Sadece bununla da kalmayacağız. Atalık e, sığırlarımızı, atalık keçici, keçilerimizi, kadim üretimlerin hepsini destekleyeceğiz bütün üretim tesislerimizde.
Bugün e, Tunç Soyer Başkanımızın üreticiye iki bin dokuzlarda başlatmış olduğu bakış açısının birçok ilçeyle buluşmasının bir örneğini Ödemiş'te yaşıyoruz. Değerli arkadaşlarımız bunu yaşatıyorlar. Ekim deseni değişecek. İşte ekilen dikileni Büyükşehir Başkanımız geleceği görerek, kuraklığı görerek ama tarımın geleceğini de rastgele güçlere bırakamayız. Yurt dışındaki daha güçlü firmaların bizim kaderimizle oynamasına izin veremeyiz. Bunu Tunç Başkanım olduğu kadar diğer büyükşehir belediyelerimiz de Tarım Bakanlığı'nın da desteğini daha da iyi alarak inanıyorum ki ülke tarımı diğer ülkelerin tarımından çok önde olacak. Dilerim ki ilçemize, bölgemize, özellikle de İzmir'imize e, hayırlı uğurlu olsun.
Bu iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki e, Karakılçık Buğday Yetiştiriciliği Projesi. Bunu çoğaltmayı istiyoruz ve çoğaltmak için de Ödemiş'te böyle bir etkinlik yaptık. E, çok güzel bir proje. Ürünü e, buğday fiyatının Türk Malzeme şey, Toprak Mahsulü Ofisi'nin açıkladığı fiyatın üç katını alacağız. Yani yedi lira. Şu anda iki lira kırk kuruş bu buğdayın kilosu, biz yedi lira alacağız. Samanı da bol. Bizim üreticimizin şu anda saman ithal ediyor. Biz bu samanı da artık kendimiz üretmeye başlıyoruz. Asıl mimarları, bu işin mimarları, biz beraberce bu işi e, organize ettik. Sağ olsunlar. Onların da sayesinde oldu. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olun.
Başkanım, Ee, bir sorum daha olacak size. Burada dağıtılan tohumlar kimlere dağıtıldı ve ne kadar dağıtıldı?
Burada dağıtılan tohumlar bize başvuran üreticiye dağıtıldı. En az beş dekar arazisi olacak. Ben beş dekar ekmek istiyorum diyecek. Bunun üzeri yok. Üzerinde ne kadar istiyorsa bizim on beş dekara on sekiz dekara kadar buradan talep edenler oldu. Buna göre tohumlarını dekara yirmi kilo olarak veriyoruz. Artık bire iki olarak geri alacağız. Ama ben tamamını vermek istiyorum dediği zaman tamamının parasını ödeyeceğiz. Yani öyle bir proje bu. Ve çok güzel bir proje. Üreticimiz de para kazanacak bu projede. Yani artık üreticimiz ben buğday ekiyorum, para kazanamıyorum demeyecek. Para kazanacağı bir proje olacak.